Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve köyüme hoş geldiniz. Bugün ben yine köyüme geldim. Ee, şöyle görmüş olduğunuz gibi e, şu yakınlaştırdığım yerde yukarıda annemlerin evi var. Yaklaşık mesafe bir kilometre. Şimdi oraya doğru yürüyeceğim. Evet arkadaşlar, bir kilometre yaklaşık yürüdüm. Tam bir kilometre olmasa bile şöyle gördüğünüz gibi cami aşağıda kaldı. E, tabii ben çok yoruldum ve şuraya e, bir taşın üzerine yol kenarına oturdum. Poşetlerimi yere koydum. beş dakika mola verdim. Ve şimdi tekrardan annemlerin evine artık gidiyorum. Mola bitti. <laughs> Dinlendim. Nefes aldım birazcık. Normalde beni kardeşim alırdı ama bugün evde kardeşim olmadığı için e, yürüdüm. Yavaş yavaş işte geldim sayılır annemlere. Evet. Bahçe kapımızı açalım bakalım. İçeride beni kimler karşılayacak? Tabii ki tavuklar. <laughs> Tabii ki beni tavuklar karşılıyor şu anda. Kimsecikler yok. Ee, benim geleceğimi biliyorlar ama tabii hangi saatte geleceğimi bilmiyorlar. Annemler evdelerdir mutlaka. Böyle tavukları çeke çeke ben gideyim bahçeye doğru. Size de etrafı göstereyim. Şöyle annemlerin çiçeklerini de göstereyim. Kadife çiçeği çok güzel bir çiçek. Çok severim. Bakın şöyle. Rengi de çok tatlı duruyor. Hemen size çiçeklerini de göstereyim. Arkadaşlar ben yorgunluk çayımı içerken sizlere de veda ediyorum. Şimdilik hoşça kalın.